Selamun aleyküm arkadaşlar. Zor bir montajın daha sonuna geldik bugün. Arkadaşlar bugünkü kombimiz, elektrikler yok, flash'la çekiyorum. Nitromix, demir döküm Nitromix, tam yoğuşmalı bir cihaz. Gaz alarm cihazımız var burada arkadaşlar, onu göstereceğim. Saatten itibaren solenoid vana taktık, acil kesme vanası. Gaz alarmı öttüğünde otomatik saatin oradaki solenoid vanamız otomatik gazı kesiyor. Şöyle burası bir iş yeri, dükkan. Buraya komple sıfır tesisat yaptık şöyle. Bacamız havalandırmadan çıkıyor. Şöyle arkadaşlar dışarıdan orayı da çekeceğim. Baca muhafaza yaptık. Nasıl oluyor onu göstereceğim. Kombimizin montaj bağlantıları şöyle dışarıdan çekerek sıfır tesisat dediğimiz dış yüzeyden şurada bir peteğimiz var. Burası alt kat bodrum. Kalorifer borumuz buradan yukarı çıkıyor üst kata. Doğalgaz borumuz üst kattan şöyle göstereyim. Geliyor aşağı doğru. Şurada acil kesme vanamız var. Buradan itibaren şöyle geliyor arkadaşlar. Dışarıdan bir parmak kalorifer borularımız dışarıda. Buradan üst kata çıkıyor. Üst katta göstereceğim nasıl oldu diye şöyle dışarıdan kırma dökme yapmadan. Buradan kombi odası. Kombi odasından aşağı iniyor. Kapının arkasından şöyle havalandırma camından çıkardık. Şöyle geliyor arkadaşlar. Buradan da üst kata çıkıyor. Diğer üst kata. Buradan şöyle devam ediyor. Karşı tarafta bir tane daha peteğimiz var. Şöyle arkadaşlar. O da şöyle. Kombi odasını görüyorsunuz karşıdan. Burası da dışarıdan geliyor. Şu an üst kata çıkıyorum. Doğalgaz borumuz şöyle oradan giriyordu. Alt kattan aşağıdan gidiyor. Şurada bir peteğimiz var. Elektrikçi arkadaşlar sökmüş. Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ ol, görüşürüz.
Nasıl gidiyor? Zor. Aynen bizim işte zordu. Şükür biz bitirdik. Darısı sizin başınıza. Öbür kombi odasının oradan çıkan borumuz da bir üst kata da buraya iki tane petek taktık. Şöyle altta üç tane peteğimiz var.
Hakan saat altı oldu. Bırak abi kaldır.
Üst katta üç tane peteğimiz var. Telefon kimin arkadaşlar? Teşekkür ederim flash için, lamba için. Dışarısını da göstereyim.
Burada baca muhafazalı şöyle havalandırma deliğinden çıkıyor dediğim yer cam burası arkadaşlar. Buradan çıkıyordu. Başkent Gaz baca koruma istedi. Koruma derken dış darbelere karşı dayanıklı. Çoluk çocuk tekme vurmasın diye şöyle çelik, normalde bacanın önüne geçenler parçalardan ama biz bunun iki üç tanesi elimizde vardı böyle. Onu keserek şöyle iç içe geçirerek duvara monteleme yaptık. Şuradan vidalarla, komport dubeli ve vidasıyla bacamızı onun içinden taktık. Burası zaten şöyle altta kalıyor. Yerden en az yüz altmış yüz yetmiş santim olacak. Böyle durumlarda hani usta arkadaşlar da izlerde görürse, böyle bir iş karşınıza gelirse böyle korumalı yapacaksınız. Ben kolay yoldan böyle dediğim gibi koruma bacaları vardı geçen, ben onları ekleyerek böyle bir sistem uydurdum veya kaynakla beraber böyle fazla bir çirkin olmadı. Baca korumalı olacak.
Önce bu tarafını sok. Benim öyle
Bu tarz işlerde tesisattı, kombiydi, sıvı tesisattı, doğalgaz işlerde kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. Çekinmeden arayabilirsiniz. Dediğim gibi bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Kombi işi, tesisat işi bizim işimiz arkadaşlar. Ankara'da, Ankara'nın dört bir tarafına ücretsiz keşifimiz vardır ya da WhatsApp'tan, Telegram'dan videolar atarak teklif ve fiyat alabilirsiniz. Arkadaşlar dün öğlen başladım. beş saatte bitti. Bugün sadece solenoid vananın şöyle kablosunu, kablo kanalıyla saatten itibaren kombiye kadar çektim. Onun için geldim. Dün yani burayı beş saatte bitirdik biz iki kişiyle. Kombi işi bizim işimiz. Bu videoyu izleyen arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Elektrikli arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ ol abi. Elinize sağlık.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ankara'dan bol bol selamlar.